Girne Amerikan Üniversitesi, GAÜ Okullar grubuna bağlı GIRNE Koleji 11. şubesini Balıkesir Edremit'te açtı. Mayıs ayı ile başlayan değişim süreci, tüm yaz boyunca tüm kadro, çalışmalarına ara vermeden hazırlıklarını tamamlayarak yeni eğitim öğretim dönemi için 5 Eylül'de büyük bir açılış töreni ile kutlama yaptı. 2005 yılı itibariyle eğitim sektöründe yer alan ve öğretmenliği ve eğitime yaptığı katkılarıyla tanınan Sayın Kıvanç da, konuşması ile tüm anne ve babalara seslenerek, yerel bir markadan uluslararası bir marka olma yolunda eğitim için çalışmaya devam edeceğiz. En kıymetli varlığımız çocuklarımızdır ve çocuklarınız çocuklarımızdır diyerek, samimi sözleriyle açılış konuşmasını yaptı.
Tabii ki herkesin evladı, herkesin çocuğu kendince en değerlisi. Sizler de hayatınızdaki en değerli varlıkları bizlere emanet ettiniz. Bu konuda hepinize ayrıca teşekkür ediyorum. Çünkü bizlere güvendiniz. Biz de bu güveni kırmamak adına, bu güveni zedelememek adına işimizi en iyi şekilde yapmak zorundayız.
Törende Sayın Belediye Başkanı, Emniyet Müdürü ve daha birçok yönetici ve başkanın katılımı vardı, kurdela kesimi yapılarak açılış başlatıldı. Sayın Belediye Başkanı Selman Hasan Arslan, Edremit adına yaptıkları çalışmaları için Sayın Ümit Kalko'ya, özellikle kutsal bir görev olan öğretmenliği ile devam eden Sayın Kıvanç Dağ destekleri için teşekkürlerini ileterek başarılarının devamını diledi.
Kıvanç Dağ dedim ki her şey çok güzel ama ses sisteminiz çok kötü. Evet değerli konuklar, bugün çok önemli bir eğitim kurumunun açılışını yapmak üzere bir aradayız, buradayız. Tabii ki eğitim kurumunu açmak çok önemli bir iş, kutsal bir iş. İş yeri açmayı ben belediye başkanı olarak hep kutsal addederim. Nikah kıymakla iş yeri açmayı hakikaten kutsal addederim. Ama eğitim kurumu ayrıca bir kutsallık taşıyor. Dolayısıyla bu konuda da Edremit'imizde çok yakinen tanıdığınız Dağ ailesinin eğitim konusundaki yatırımları, katkıları tartışılmaz. Kendileri bu anlamda ciddi emekler verdiler, katkılar sundular. Dolayısıyla kendilerini özellikle burada bir tebrik ediyorum, kutluyorum. Edremitler adına çok önemli işlere, eğitim adına çok önemli işlere imza attıkları için. Bir de alkışlayın onları. Şimdi değerli konuklar, Edremit çok ciddi şekilde tercih edilen, sürekli büyüyen, sürekli gelişen bir ilçe. İklimimizle, iklim kalitemizle, zeytinyağımızla, Kaz Dağlarımızla, denizimizle, termalimizle çok ciddi şekilde tercih edilen, hızla da büyüyen bir ilçe.
Ve gelen nüfus o kadar kaliteli bir nüfus ki talep eden yani. Bu çok önemli, talep eden. Bizim burada birçok iş yeri açtık. Milli Eğitim'in yaptığı araştırmaya göre her yıl 360 ki bugün 400'e çıkmıştır. Her yıl 360 öğrenci eğitime katılıyor. Bu ne demek biliyor musunuz değerli konuklar? Her yıl bir okul demek. Devlet imkanlarıyla bunu yapması mümkün mü? Asla mümkün değil. Onun için birçok yer açtık. Sağlık klinikleri açtık, efendim doğum klinikleri açtık, diş şeyleri açtık. Ama hepsi talep edilen, ihtiyaç duyulan ve hepsi de para kazanan şeyler. Demek ki burada bu tür alanda ihtiyaç var. Özel sektörle bunu doldurmak durumundayız. Öyle görünüyor ki devlet bunları yapamıyor. Yeterli bir bütçeler yok. Milli eğitimi bilirsiniz, yani anlatmaya gerek yok. Dolayısıyla okul aile birliği yardımlarından falan bugüne kadar hep böyle gitmiştir. Burada herhangi bir siyasi mesaj vermek istemiyorum ama gerçek bu. Yani artık bu boşluğu özel sektörlerle, tabii ki bu arada da seçici olalım, kaliteli kurumlarla doldurmak önemli. Şimdi burası Kıvanç Dağ okuldu daha önce ama Kıvanç Dağ şöyle bir karar almış. Hakikaten bu şeyi de araştırdık. Girne Amerikan Koleji dediğimiz kurum çok ciddi bir, güçlü bir kurum. Tabii ki bu markayı buraya kazandırdığı için de ve kendinden vazgeçtiği için de ona tekrar teşekkür ediyorum. Tekrar hayırlı olsun diyorum. Ama
Eğitim girişimcisi Ümit Kalko, okul CEO'su Dilek Canbazoğlu, Eğitim Direktörü Emre Orhan, Yabancı Diller Koordinatörü Uğur Yıldız, Kurumsal Gelişim Koordinatörü İlhan Çağlayan, PDR Koordinatörü ve Yasemin Erdemir de toplantıdaydı. Girne Koleji'nin eğitim vizyonu ve geleceğe dönük hedeflerini anlatıp, toplantıya katılanları bilgilendirdiler.
Sayın Başkanım, Sayın Emniyet Müdürüm, çok değerli Hazirun Protokol, değerli basın mensupları, çok değerli veliler, değerli ekip arkadaşlarım. Çok güzel bir söz var. Bir okul açılır, bin hapishane kapanır diye. Eğitim seviyesi yüksek olduğu müddetçe bir bölgede, o bölgede birçok olumsuz yaşantılar, alışkanlıklar değişiyor. Mesela bir bölgede eğitim seviyesi yükseldikçe örneğin diş fırçası ve diş macunu kullanım oranı artıyor.
Bir bölgede eğitim seviyesi yükseldikçe trafik kurallarına riayet etme, yaya yolunu gördüğümüz zaman rahatlıkla yaya olarak geçme özgürlüğümüz artıyor. Bir bölgede eğitim seviyesi arttıkça o bölgede kısacası yaşam konforu artıyor. Yaşam süresi uzuyor, sağlık sorunları azalıyor. Dolayısıyla aslında gerçekten de her şeyin başı eğitim.